Evet, merhaba çok sevgili oyun halkım, oyun severler, oyuncular. Geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız oyun fiyatları ve oyunlarla ilgili şahane bir video paylaşmıştım. O videonun yorumlarında gördüğüm kadarıyla önümüzdeki iki bin yirmi üç oyun seçimleri tam ismiyle, editörümüz buraya maalesef tam ismi sığdıramamış ama merak etmeyin, şimdiden bir spoiler veriyorum, onu da çözeceğiz. Tam ismiyle iki bin yirmi üç Genel Oyun Sektörü seçimlerine çok az bir zaman kaldı ve görüyorum ki sizlerin bu konuda çok büyük endişeleri var. Ama hiç merak etmeyin, Anıl Gaming oğulları burada olduğu sürece hepiniz güvende olacaksınız. Zira ben adaylığımı şu anda açıklıyor ve bu videoda da sizlere vaatlerimi sunmak için karşınıza çıkıyorum. Görebileceğiniz üzere oldukça resmi ve bir o kadar da samimi bir ortamdayım. Neden bu samimilik? Çünkü R T X kırk doksan ekran kartınız olsa bile, P S beş, Xbox Series X ya da S Next Gen konsolunuz olsa bile mutfağınız yine mutfaktır arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın diyorum ve tekrardan hoş geldiniz diliyorum. Eğer seçimleri kazanırsam oyun sektörü nasıl buradan buraya taşıyacağımı gelin hep beraber öğrenelim. Birlikte oyun sektörünü tekrardan canlandıracağız arkadaşlar. Oyun sektörü ne hale geldi? Değil mi? Hepimiz mutsuzuz. Hepimiz bıktık artık. Son yılların en kötü zamanlarını görüyoruz artık oyun sektörünün. Yani yetmiş dokuz yıllık oyuncuyum. Ben oyunlardan bu kadar sıkıldığımı bilmiyorum. Ama merak etmeyin. Her şeyi beraber çözeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz vaatlerimle başlayalım. Öncelikle bizim bence sektördeki en büyük problemimiz, bu bence birazcık yöneticilerden de kaynaklanıyor. Oyun sektörünün büyüklerinden de kaynaklanıyor. İşte bu Jim Ryan'ler, Phil Spencer'lar falan bizlere çok kötü davrandı. Ama merak etmeyin. Bunu nasıl düzelteceğiz? Bu sektör kafasından çıkacağız. Artık çok sıkıldık. Neymiş efendim? Açık dünya R P G elementleri. Açık dünya R P G elementleri. Başka bir şey yok. Son beş yıldır bundan başka oyun çıkmadı ya. Açık dünya R P G elementleri. Sürekli aynı oyunları reskin ede ede önlerimize koydular ya. Bazı serilerin on beş tane oyunu var şu anda arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Böyle bir dünya olamaz. Bunlar olsun. Yine olsun. Bu tarz oyunların seveni var. Ben de seviyorum. Oyunlar oyun çalışıyor. Çok güzel. Ama artık oyun sektörünü bunların domine etmesine izin veremeyiz. E artık her şey elden gidiyor. Bıktık artık. Bıçak kemiği kopardı. Yani bu noktaya el atmamız gerekiyor. Artık daha özgün fikirli, daha zekice yapılmış, daha düşünülerek, daha özene bözene, daha paranın arka plana atıldığı oyunları sektörün öne çıkarması lazım. İşte biz ve ekibimiz bunları gerçekleştirecek. Özel olarak oyunları seçeceğiz, inceleyeceğiz ve geliştirilmesine yardımcı olacağız. Gerek maddi gerek manevi ve sizleri yeni oyun sektörüne tekrardan adım atacağız. Bundan on sene on beş sene önce nasıl yeni türler, yeni gameplay mekanikleri ortaya çıkarıyordu? Aynen biz de oyun sektörünün başına geçtiğimizde Bunları göreceğiz. Hatta sizlere sürpriz bir isim olarak Hideo Kojima'yı da önümüzdeki günlerde açıklayacağız. O da burada konuk olacak, beraber yeni projelerimiz hakkında konuşacağız. Tabii ki çok heyecanlı şeyler olacak. Daha size söylemedim, çok fazla sürpriz var. Evet. Onun dışında oyunları maneviyatın dışında, yani fikir vesaire dışında teknik olarak da geliştireceğiz. Yahu bu sene çıkmış oyunların kaçı düzgün çıktı ya? Daha geçen gün Jedi Survivor çıktı. Yani açayım oynayayım dedim. Oyun on iki F P S'de çalışıyor ya. Next Gen konsol çıkardı bu Jim Ryan, Phil Spencer dediğimiz adamlar. E ne oldu dünyanın en güçlü konsolu? Çalışmıyor, oyun çalışmıyor, bozuk ya. Ki dünyanın en güçlü konsolu diye lanse ettiği şey de R T X iki bin yetmiş güncü. Neyse o, o başka bir konu. Şimdi biz kimseyi kötülemeyelim. Biz burada düzeltmeye geldik, tamir etmeye geldik. Zaten düzelecek her şey. Her şey süper olacak. Artık oyunlar düzgün çıkacak. Öyle first day patch diye yüz gigabayt iş olmaz. Yahu oyun yapıyorsun. Bakın buraya bir kutu getirdim. Disk koyuyorsunuz bunun içine ki şu anda bakmayın bu P S üç ama P S beş ve Series X diskleri U H D yüz gigabayt disk. Onu taksan dahi download etmen gerekiyor. Böyle bir şey olmaz ya. O zaman çıkarmayacaksın bunu. Buna da dur diyeceğiz. Artık disklerin de bir anlamı olacak ve artık fiziksel oyun işine de bir denge getireceğiz. Dijitalleşiyoruz ama kutulu oyun hala çıkıyor ve bu tarz sıkıntılarla çıkarıyor. Ya güzel koleksiyon değeri olacak ki alacak bunu oyuncu ya da dijitalden devam. Alıyorsun bunu, bomboş geliyor. Bak boş. Aynen öyle. Kutulu oyun alan oyuncu hem boş kutu alıyor hem de üstüne download ediyor. Bunları da hep beraber çözeceğiz. Çok güzel bir dönem başlayacak dediğim gibi. Onun dışında oyun sektörünün bir başka kalbine tabii ki de değinmemiz gerekiyor. Indie oyunlar, canımız ciğerimiz. Indie oyunlar olmasa bizim kalbimiz yarım kalırdı gerçekten. Indie oyun umuttur. Indie oyun eğlencedir. Indie oyun fikirdir, zekadır. Ama gel gör ki son yıllarda indie oyunların durumu çok kötü. Her indie oyun yapımcısı gidiyor Unreal Engine'den alıyor asetleri yapıştırıyor. Alıyor asetleri yapıştırıyor. Alıyor asetleri yapıştırıyor ve ne oluyor? E, sektörde özel indie oyun kalmıyor bu şekilde. Biz ekibimizle beraber özel olarak gerçekten zekice yapılmış iyi oyunları toplayıp sektörde üst noktalara taşıyacağız. Kim bilir kaç tane parlak zekalı indie yapımcısı çoktan oyun yapmayı bırakmıştır bu sebeplerden dolayı. Tamam anlıyorum, Unreal Engine beş çıktı, şahane bir motor. Teknoloji motorunu yaptın, gördük, eğlendik asetler ama yeter. Artık oyun oynama zamanı. Zaten yeterince indie oyunlarımızı kaybettik. Tekrardan beraber indie oyunları yücelteceğiz. Şahane indie oyunlar bizleri bekliyor. Sizler de evet sen indie yapımcı heyecanlanmaya başlayabilirsin. Ekibinle ufak kutlamalar yapıp heyecanlanabilirsin. Her şeyi çözeceğiz. Tabii ki en büyük vaadimi söylemeden olmaz. Hazır mısınız? Bunu ilk kez burada duyuruyorum. Bu mükemmel bir duyuru. Direkt zaten oyunuzun kokusu gelmeye başladı. Yani heyecanlandığınızı hissettim. Sizlere Anı Pass'i tanıtıyorum. Evet, anı. Yurt dışındaki globaldeki arkadaşlar Annie olarak telaffuz ediyor bunu. Anıl'ın anısından gelme bu. Bu nedir? Bu sistem arkadaşlar bütün abonelik servislerini bünyesinde topluyor tek bir fiyatla. Ülkemizde yirmi beş doksan dokuza satılacak. Globalde de on beş dolar gibi bir meblağ isteyeceğiz. O önemli değil. Biz parasında değiliz tabii ki ama buna da bir not düşeyim. Ne olacak bu? İşte PlayStation Plus Deluxe, Game Pass, Ubisoft Plus, E A Play hepsi bunun içinde olacak. Tek fiyat, hepsi bir yerde oynayabileceksiniz. İçinde de düzenlemeler olacak. Birinci parti oyunlar her zaman olacak. O Phil Spencer'larla, Jim Ryan'larla falan hep anlaşacağız. Neymiş kardeşim? Ratchet and Clank yapmış adam PlayStation Plus'a koymuyor. Bu nasıl iş ya? Bunları çözeceğiz. Üstüne kontratları sürekli yenileyerek bu tarz servislerde azalan oyunların sayısını da en aza indireceğiz. Şahane günler tekrardan bizleri bekliyor. Peki bu şekilde nasıl para kazanacaksınız diye sorarsanız onu bize bırakın. Biz para kazanmayı biliriz. Siz rahat olun yani. Bizim derdimiz para değil. Önce oyun sektörü kurtulsun. Biz The Game Awards'tan Jeff değiliz yani. Önce para mı olur ne? Ne? Sanki bu videonun dakikasında Steam Deck dağıtacak değiliz ya. Hepimiz düzgün bir şekilde yöneteceğiz bu güzel ekonomiyi. Devam edebiliriz. E, tabii ki de Epic Games'le de anlaşmamız var. Eğer seçilirsem aynı şekilde bedava oyunlarınızı almaya devam edeceksiniz. Tabii ki bu verilen oyunların kalitesinde de gözle görülür bir artış olacak. Bunu seçildikten sonra göreceksiniz. Ve gelelim bana en çok sorulan sorulardan biri. Oyun fiyatları ne olacak? Merak etmeyin, buna da bir çözüm getireceğiz. Bildiğiniz üzere gerek globalde gerekse ülkemizde oyun fiyatları uçmuş durumda. Yurt dışında yetmiş seksen dolarlar konuşulurken Türkiye'de zaten bin küsür liraları, hatta iki bin liraları geçmiş durumdayız. Bu böyle devam etmeyecek. Hem işçi kardeşlerimizin hakkını teslim edeceğiz. Bildiğiniz üzere oyun sektöründe çalışmak artık çok zor, maliyetli ve bir o kadar yıpratıcı. Hatta Jason Schreier benim çok sevdiğim gazeteci dostum bu konuyla ilgili bir kitap yazmıştı. Hatta iki kitap yazmıştı. Mutlaka onları okuyun, bilgilenin, kültürlerin. Bu tarz zorlukları hem aşacağız. Oyun sektöründe iş bulmak, oyun sektöründe çalışmak çok daha kolay bir hale gelecek ve oyun maliyetleri düşecek. Bununla beraber oyun fiyatları da tekrardan alıştığımız elli altmış dolarlara düşecek. Her ne kadar global bazında konuşsam da peki Türkiye'de ne olacak? İşte bomba burada. Sizler de oyunlarınızı aynı birimden alabileceksiniz. Oyun altmış dolarsa Türkiye'de de altmış T L olacak. Bunu özellikle bizzat sağlayacağım. Hatta bazı oyunlar yerel fiyatlandırmayla daha da uyguna çıkacak. Sürprizleri bekleyin. Şaşıracaksınız, şok olacaksınız. Şahane zamanlar bizleri bekliyor. Şimdi tabii ülkenin konularına girmişken burada gördüğünüz Nintendo'yu süs olsun diye koymadım. Her ne kadar güzel bir cihaz da olsa Nintendo bildiğiniz üzere resmi olarak Türkiye'de yok. Tabii ki de distribütörlerimiz sağ olsun ülkeye Nintendo getiriyorlar ama bunu daha da üst seviyeye çıkaracağız. Bazı Nintendo'da çalışan Japon arkadaşlarımla konuştum. Hideo Kojima aracılığıyla can dostlarım benim. Anlaştım.
Ve eğer seçilirsem Nintendo Türkiye'de şube açacak. Türkçe Zelda gelecek. Hatta dublajlı. Nintendo Türkiye e-shop'u açılacak. Oyunları T L ile alabileceksiniz bu güzel cihazdan. Üstüne üstlük tabii ki de yeni konsol geldiğinde. Şimdi o bilgileri ben vermeyeyim. Bende var tabii o bilgiler ama ben size söyleyemem. Zamanı gelince çıtlatırız. Aynen devam konsolda Türkiye'de tam destek olacak. İşte bu duymaktan çok sevinebileceğiniz bir haber. E tabii ki birazcık da her ne kadar çok fazla haz etmesem de multiplayer tayfasından da bahsetmem lazım. Bu League of Legends'çı, Valorant'çı tayfa benim politik görüşlerimle çok fazla örtüşmese de tabii ki de oyun sektörü onları da kaplıyor. Onlar için de iyilik yapacağız. Her ne kadar onlar bana iyi davranmasa da ben onlar için çalışmaya devam edeceğim. Serverların bakımı aynen devam edecek. Her türlü multiplayer için yerel serverlar açılacak. Kendi ülkende o server olacak kardeşim. Rahat rahat oynayacaksın. Dolandırıcılık, hile gibi sorunları çözeceğiz. Daha fazla denetim, daha fazla çözüm demektir. Bunları yapacağız. Onun dışında oyunlardaki ırkçılığı bitireceğiz. Elfler de oyun oynayabilir kardeşim. Neymiş efendim? Elfler oyun oynayamazmış. Oynar tabii ki ya. Elfleri de oynatacağız. Bu soruna da bir dur diyeceğiz. Ha tabii ki biliyorum bazı elfler sorun çıkarıyor. Onları gezegenlerine yollayacağız. Onlar ayrı konu. Onlarla başa çıkacağız. Ama genel olarak huzurlu bir multiplayer sektörü sizleri bekliyor sevgili multiplayer oyuncularımız. Ve son olarak seçildikten sonra hem beni hem de sizleri heyecanlandıracak olan bir konuya değineceğim. Artık E üç heyecanı geri dönecek. Hepimiz tekrardan o yaz aylarını, o Haziran ayını iple çekeceğiz. Şu anda kaçımız E üçü bekliyor diyeceğim de E üç artık yok. E üçü bitirdiler. Herkes kendi yayını yapar oldu. Artık E üç heyecanı diye bir şey yok. Haziran ayını, yaz ayını beklemenin hiçbir anlamı yok. Artık buna da bir dur diyeceğiz. Saçma sapan yapılan kısa kısa yayınları daha anlamlı yayınlara çevirip bu yayınların sıklığını azaltacağız ve E üçü geri getireceğiz. Hepimiz tekrardan o heyecanlı Haziran ayını bekleyip oyuncu festivalini tekrardan yaşayacağız. Hepimiz çok özledik değil mi? En son ne zaman böyle bir E üç heyecanı yaşadınız ey oyuncular? iki bin on sekiz fena değildi gibi değil mi? Üstünden kaç sene geçti artık. Ya bazı şeyler çok ortada. Bunları düzelteceğiz. Tekrardan E üç heyecanı geri dönecek. Yeni yeni fragmanlar ve gerçek fragmanlarla kimseyi dolandırmadan çok güzel dönemler geçireceğiz. Ve evet, bu oyun sektörünün başındaki kan emicileri devirip daha iyi oyunlar için, daha çok oynamak için ve tabii ki de daha çok eğlenmek için önümüzdeki seçimlerde sizlerin oylarınıza talibim. Çok sevgili oyuncu dostlarım. Umuyorum ki önümüzdeki zamanda oyun sektörünü tekrardan canlandıracağız ve hepimiz çok mutlu olacağız. Ve tabii ki şunu da söylemem lazım. Kazandıktan sonra kapınızda bir adet R T X kart gördüğünüzde veya ki mailinizde bir adet oyun key gördüğünüzde çok fazla şaşırmazsınız artık. <laughs> Bu da bizim ufak tefek yani hediyelerimiz olur. O zaman ne diyoruz? Oyunlarınız bol, oylarınız bana olsun çok sevgili oyuncular. Görüşmek üzere.